Merhaba arkadaşlar, bu videoda size güzel bir şekilde devam etmekte olan yeni bir T R X bulut madencilik sitesi olan Trxmining sitesinden bahsedeceğim. İlk olarak arkadaşlar, henüz bir hesabınız yoksa açıklamada verdiğim linkten bu sayfaya gelip siteye kayıt olmanız gerekiyor. Burada sizden bir telefon numarası, şifre, güvenlik şifresi ve davet kodu istiyor. Eğer açıklamadaki linkten gelirseniz davet kodu dolu olacaktır zaten. Ardından güvenlik koduna girdikten sonra siteye kayıt olup giriş yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, siteye giriş yaptım. Siteden size kısaca bahsetmem gerekirse siz siteye giriş yaptığınızda size bin seksen sekiz tronluk bir bonus veriyor. Tabii ki siz bu bonusu direkt olarak çekemiyorsunuz. Siteye minimum yani beş tronluk bir yatırım yapmanız gerekiyor. Yatırım oranlarına gelirsek arkadaşlar, siz siteye minimum yani beş tronluk bir yatırım yaptığınızda size site günlük yüzde üçlük bir oran veriyor. Yani siz siteye bin tron yatırırsanız günlük otuz tron çekebileceğiniz anlamına gelir. Ve her günde otuz tron çekerseniz yaklaşık otuz günde yatırdığınız miktarı tamamen amorti edebilir ve ardından geçen her gün otuz tron kâra geçebilirsiniz arkadaşlar. Bu sitelerin dört beş ay kadar gittiğini düşünürsek ve amorti sürecini aradan çıkartırsak geri kalan zaman diliminde güzel kazançlar edeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Bu sitelerde kazanç elde etmenin bir başka yöntemi de burada gördüğünüz share kısmı. Bu kısmı size özel bir link veriyor. Bu linki kopyalayıp ne kadar çok insanla paylaşır ve ne kadar çok insan bu linkten siteye kayıt olup bir yatırım yaparsa bu yaptıkları yatırımlara oranla siz de bir miktar kar elde ediyorsunuz ve bu kar burada gördüğünüz promosyon kısmına düşüyor. Buradan anında istediğiniz borsaya çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi size siteye nasıl yatırım yapabileceğinizi göstereceğim. Buradan ilk olarak deposit kısmına tıklıyoruz. Ve buradan Basic Account yani mor olanı seçiyoruz. Bize burada bir T R X yatırım adresi veriyor. Bizim bu adresi kendi kullandığımız herhangi bir borsadan yatıracağımız T R X miktarını göndermemiz gerekiyor. Bu adresi kopyalıyoruz ve ben Binance kullandığımdan dolayı kendi Binance hesabıma geliyorum. Evet arkadaşlar, Binance hesabıma geldim. Binance hesabımızda cüzdan bölümünden çekmeye tıklayıp oradan T R X'i seçmemiz gerekiyor. Ve ardından buraya kopyaladığımız adresi yapıştırıyoruz. Ağı otomatik olarak seçiyoruz zaten. Bizim buraya göndereceğimiz tutarı girmemiz gerekiyor. Göndereceğimiz tutarın bir fazlasını girmekte fayda var. Çünkü bir tanesini kendi fee olarak kesiyor. Ardından buradan çekmeye tıklıyoruz. Çekme dedikten sonra bir kez de buradan Recharge Completed diyoruz ve bekliyoruz arkadaşlar. beş on dakika içerisinde gönderdiğimiz miktar sitemize düşecektir. Gönderdiğimiz miktar sitemize düştüğünde artık bizim günlük miningimiz başlamış oluyor. Yani bulut madenciliğimiz arkadaşlar. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Sadece her gün bir kez buradan withdrawal kısmına gelip buradan bir ödeme almamız gerekiyor. Buradan günlük alacağımız miktarı giriyoruz. Buraya ise bize burada bir T R X yatırım adresi lazım. Bu adreste Binance hesabımızdan cüzdan bölümünden yatırmaya gelip oradan T R X yatırım adresimizi alabiliriz. Ve güvenlik şifremize giriyoruz. Ardından confirm dediğimizde beş on dakika içerisinde miktarımız hesabımıza gelecektir arkadaşlar. Eğer videoda anlamadığınız, aklınıza takılan herhangi bir şey olursa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı falan unutmayın. Umarım yardımcı olabilmişimdir.